Bak Azman, bu baharın ilk günü. Bütün çiçekler açmış, kuşlar ötüyor, güneş pırıl pırıl. Bu çok çok iğrenç. Ah, koskoca bir kışı geride bıraktık ama ben hala bir tek şirin bile yakalayamadım. Ama dur. Bütün bu iğrenç bahar koşuşturmaları aklıma çok güzel bir şey getirdi. Bahar gelmiş olabilir ama o sefil minik şirinlere yaz mevsimini görmek kısmet olmayacak. <laughs>
Ay, beni çok korkuttun. Ne kadar güzel bir çiçek. Evet, geliyorum. Büyücü Gargamel, geliyorum.
Gel bakalım Şirine. Biz de seni bekliyorduk. Şimdi sana ne yapacağını söyleyeyim. Sen...
Sus diyorum. Susmazsan ben şarkı söyleyeceğim. Sus.
Sizin neyiniz var söyler misiniz? Şimdi hepiniz evinize gidin ve uyuyun. Ha, bu çiçekte bence garip bir şeyler var. Gargamel!
Gözlüklü Şirin ne yapıyorsun?
Ha, Şirin Baba'nın emri bu. Bazı bölgeleri belirleyerek bir hat çizmemi istedi. Güçlü Şirin'in grubuyla Usta Şirin'in gruplarının kavga etmemeleri için.
Hmm, gözlüklü Şirin fırçayı tutuş şeklin gerçekten çok hoşuma gitti. Bu bence çok ustaca.
Ha, sahi mi? <laughs>
Sevgili Şirinler, kentimizi yıkıp yok etmeden Büyücü Gargamel'in Şirine'ye yaptığı büyüyü bozacak bir karışım hazırlamalıyım. Hem de...
Tamam, di dam di dam dam. Dam di dam di dam.
Gözlüklü bana bak, sen ne yaptığını sanıyorsun orada?
Ha, Şirin Baba'nın emri. Sen ve kavgacı arkadaşların bu çizginin öbür tarafına... Ay. Hepinizi Şirin Baba'ya şikayet edeceğim. Ve Şirin Baba bütün bunları duyduğu zaman... Ay. Şirin Baba!
<laughs> Şirine şu anda o sefil şirinleri birbirine katmıştır bile, öyle değil mi Azman? Şimdi gidip şirinler çorbası için bir kazan su kaynatalım sevgili Azmancım. <laughs> Şirin Baba. Ay.
Şey, e, e, merhaba Gargamel.
<laughs> Ne o, şirinlerle aran mı açıldı Şirin Baba?
E, bir dakika dur. Gel şu işi tatlıya bağlayalım.
Aa, bu harika. Ama buradan sağ çıkamayacaksın.
Evet.
Gargamel, bugünlerde şirinlerle küçük bir sorun yaşıyoruz.
Evet, biliyorum.
Ve şimdi senden gözlerime bakmanı istiyorum. Evet, bu harika. Gözlerini kırpma ve bana itaat et.
Ne, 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 ne oldu?
Sadece fiziksel özelliklerimiz yer değiştirdi Gargamel.
Ama, ama, ama bu üçkağıtçılık, bu tam anlamıyla bir üçkağıtçılık. Sen sahtekarsın, sen fırsatçısın, sen iğrençsin. Azman, kes şunu. Azman sen iyice bunadın. Eğer karnın acıktıysa onu yemelisin. Ben tekrar sen olmak istiyorum. Yani ben Gargamel olmak istiyorum. Bu şekilde daha fazla yaşamak istemiyorum.
Hiç merak etme, bunu ben de istemem. Şirinler kentinde barış sağlanır sağlanmaz tekrar vücutlarımıza kavuşuruz.
Nasıl?
Biraz önce olduğu gibi gözlerimin içine bakacaksın ve ben de sihirli sözcükleri söyleyeceğim.
Pe- Peki neden bunu şimdi yapmıyoruz? Frank, Frank bana itaat et. Yo yo yo, böyle değildi. Pitcat bana itaat. Oh, ay.
Bir yerine bir şey oldu mu?
Sakın bana elini sürme üçkağıtçı sefil şirin.
Bir tane daha patlatırım gözüne.
Gargamel.
He? Ne, ne diyorsun sen?
Gargamel.
Gargamel. Şirinler birimiz.
Birimiz şirinler için.
Şirinler hepimiz için.
Hep birlikte saldıralım.
Gargamel'i dövmeye hadi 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 hadi.
Hadi yürüyün.
Bana bak, patlatırım bir tane de dizine vururum.
Al bakalım.
Al,
Al, al, al sana al.
Aman tanrım, beni öldürecekler. Ay ay. Aa, ah, o kadar korktum ki ölüyorum.
Bu üçkağıtçı Şirin Baba benim prestijimi sarsacak. Ama eminim Şirin Baba'nın laboratuvarında fiziksel değişimi sağlayacak bir formül bulabilirim. Bir bakalım. Sihirli sözler ve formüller. Yok yok yok, yok bu değil. Şirinler için güzel nasihatler. Yok yok yok. Aa, aha. Fiziksel değişimin kuralları. Tamam. Bulacağımı biliyordum. <laughs>
Şirinler ipleri iyice sıkmalıyız.
Kazıkları daha derine çakın.
Bakalım ben şirin ol.
<laughs> Aferin size minik şirinler. Hepiniz gerçek şirin kanı taşıdığınızı bana ispat ettiniz. <laughs> Artık beni bu iplerden kurtarabilirsiniz çünkü ben Gargamel değilim. Ben sizin şirin babanızım. Ha? <laughs>
Tabii ne demezsin, ben de şirineyim zaten. <laughs>
Ama ama ben çok ciddiyim. Şimdi çözün beni bakayım.
Bunu aklından çıkar Gargamel.
Onları durdur Şirin Baba. Sen çok güçlüsün, çok cesursun ve çok beceriklisin.
Çekil ayağımın altından ufaklık. Ben Gargamel'im ve sana ihtiyacım kalmadı artık.
Gargamel, Gargamel.
Bunu gördün mü? Sihirli sözcükleri de buldum işte.
Gargamel!
Şimdi gözlerimin içine bak.
Asla! Asla! Asla!
Gözlerini kırpma ve bana hemen itaat et. <laughs>
He?
Aa, <laughs> Gargamel, kendimi çok suçlu hissediyorum.
Kaçın benim sevgili şirinlerim. Ay.
Seni yakaladım. Seni doğduğuna pişman edeceğim. Hadi durmayın, koşun ama benden kaçamazsınız.
Hadi geliyor, çekin.
O lanet! Acaba nereye saklandılar? Aha! Şirin kebabı için hazırlanmışlar bile. <laughs>
Ay, Şirin kebabından nefret ederim. Ay.
Şirinler kurtarın kendinizi.
Ay, bu işte mantıklı değil. Şirin Baba Gargamel'miş ya da Gargamel Şirin Baba mıydı yani? Çünkü eğer Gargamel Şirin Baba değilse Şirin Baba aslında Gargamel.
Daha hızlı koşun şirinler.
Bu taraftan.
Ay.
Azman!
İşte şimdi yandık.
Ay. Ama anlayamıyorum.
Eğer karnın acıktıysa onu ye ve beni de rahat bırak, tamam mı?
Dur. Dur. Azman, Azman ne yapıyorsun? Azman, ne yaptığını sanıyorsun?
Aferin Azman, hadi ye onu, ısır, parçala, tırmala.
Ay tatlı kedicik hadi.
Şimdi onları boş verin. Hemen Şirinler kentine geri dönelim.
Seni küçük beyinli yaratık, bana ne yaptığını gördün mü? Bütün sefil şirinler elimizden kaçtı. Oo, önemli değil, tamam. Artık nerede yaşadıklarını çok iyi biliyorum. <laughs> Bu taraftan. Artık hiç şaşırmıyorum. Şimdi de bu ağacın solundan döneceğiz. Ee, yoksa sağa mıydı? Sonra tekrar sola ve şimdi de... Oh, şimdi... Oh, kahretsin. Kahretsin, bunu bir türlü öğrenemedim ben. Aa, işte tam karşımızda. <laughs> Oh. Ama, ama burası benim evim. Oo, bu sefil minik yaratıklar beni aldatıp yine elimden kurtuldular. Nefret ediyorum onlardan, nefret. Bir gün yakalayacağım ama onları yakalayacağım.